Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Aralık saat on bir on sekiz. Hızlıca gün içi Adese hareketini hızlıca bir inceleyelim dedim. Dikkatimi çeken önemli bir hareket ve benzerlik, bir önceki iki yetmiş altı üç elli sekiz hareketini yaptığındaki hemen hemen aynı paterni sergilemiş durumda ve dikkat edeceğiniz üzere şu noktadaki düşüşün bir benzerini de bugün gerçekleştirmiş durumda. Dikkat ederseniz o gün iki yetmiş altıya kadar hızlı bir düşüşle birlikte üç on ve daha sonra üç yirmi seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi ve sonrasında hepimizin bildiği gibi üç elli sekize kadar süre gelen bir yükseliş sergilemişti. Bugün de aslında bu hareket, bu hareketin bir tekrarı olacaksa aynı şekilde bir davranış sergilemesini şu şekilde göstereyim. Beklemek yanlış olmaz. Fakat önemli nokta şu anki durumda iki seksen dört iki seksen beş seviyesi. Eğer bu seviyeyi aşağı doğru kıracak olursak şöyle izah edeyim. Eğer buraları destek alacak olursak iki yetmiş yedi, yetmiş altı veya yetmiş beşlere kadar sarkma doğal olacaktır. Arkadaşlar, Adese hissesinin teknik analizini gün içi değerlendirmeye çalıştık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.